Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sprunki oynuyoruz. Evet. İlk karakterimize başlıyoruz. Adı Orun galiba. Evet. Tamam, güzel. Şimdi ikinci karakter. Oo, tamam. Ready de bunun adı. Şimdi bu kılı kırdı galiba. Evet. Oo, çok güzel. He, tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ikinci karakter Funbot. Oo, güzel. Şimdi Veneria. Oo, şarkımız güzel oluyor bu arada. Evet, Grey. İlk defa girmedim bu arada. Bütün aşamalarını biliyorum. Ona kadar biliyorum. Şimdi Brad. Brad yine okunmuyor. Brad galiba. Evet. Güzel. Şimdi sayfayı yeniden kapatıyorum. Baba. Evet, devam ediyoruz. Şimdi Garnell. Evet. Evet. Oo. Çok güzel. Şimdi karakter galiba unuttum lan ama bilmiyorum onu. O klip gibi bir şeydi. Şimdi Sky. Oo, tamam, iyi. Bu arada ikinci aşamasını biliyorum zaten. O Mr. Sun. Oo, tamam, güzel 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 güzel. Evet. Şimdi evet. Oo, çok güzel, çok güzel, güzel güzel. Evet arkadaşlar. Oo, Mr. Tree. Oo, güzel. Şimdi Simon. Oo, çok güzel şarkımız oldu. Şimdi yeniden sıfırlıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Nerede? Heh, Şerif. Tanır yani. Oo, çok güzel, çok güzel. Güzel. Şimdi Mr. Funko Peter. Hadi sen de. Hadi. Oo. Tamam, şimdi Linda. Oo, tamam. Şimdi Pinky. Oo. Güzel. Şimdi Jimmy. Hadi.
Yer açalım. Yer açalım, yer açalım. Şimdi hazır mısınız? 3, 2, 1. Olaylar şimdi başlıyor. Şunu silelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi olayların başladığı yere geldik. Orun. Oo, zaten biliyorum. Evet. Oo. Tamam, şimdi anladım. Şimdi ready. Oo, asılmış. Biliyorum zaten ya, gerek yok. Şaşırmam. Şimdi Clock'ı şimdi üstünden bastırılmış şöyle. Bu ha, Funbot. Adını unuttum bir anlık. Birazcık endişeli. Şimdi galiba Vineria. Oo, tamam, Gray. Şaşırmama gerek yok aslında. Zaten biliyorum hepsini. Gray de böyle zaten. Şimdi Brad. Brad da böyle. Hadi şarkı. Biliyorum böyle olacağını. Hepsini siliyorum. Şimdi Garnet. Oo. Bakalım. Evet, ses. Oo. Şimdi evet. Neydi lan? Orchid. Öyle diyorum ben. Sky. Neymiş? Sky. Hadi. Evet. Şimdi Mr. Sun. Oo, tamam. Şimdi evet, Mr. Sun böyle. Oğlum şuradaki screen sesi çok güzel. Şimdi Durple. Durple bunun adı. Mr. Tree. Zaten biliyorum. Simon. Oo, zaten bu şey ısınmıştı. Şimdi yeniden hepsini siliyorum. Şerif. Yani Turner. Oo, güzel. Şimdi bilgisayarı biliyorum. Venda. Oo, tamam. Pinky. Güzel. Gitmiş. Şimdi Jimmy. Evet, böyle bir şarkı oldu. Şimdi hepsini siliyorum. Ve hazır mısınız? 3, 2, 1. Aha, Black. Sesi nasıl? Tamam, anladım. Şimdi bunun 3. ve 4. aşamasını oynamasını istiyorsanız 20 like lazım. Evet. Şimdi görüşürüz.